Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz e, çantanın yapılışını anlatacağım. Bakın bu sırtı, bu iç kısmı, göbek kısmı oluyor. E, ağzını açtığınızda bakın e, bu şekilde toplamda yirmi bir santime tekamül ediyor boyu. Çift ip kullandığınızda. Klipsi on milimlik klips. E, elleri, ellerinin içine hatta ben böyle tam dik dursun diye e, teller taktım. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Detayları anlatacağım. Başlamadan önce ihtiyacımız olan malzemeleri tek tek sayacağım. Ee, yalnız bir tek şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar iPhone e, Pro tarzında bir telefon kullanıyorsanız ağız başlığı için on milimlik e, bir e, klips alın. Çünkü e, sekiz milimlikleri küçük geliyor, sığmıyor. Bilginiz olsun. Bu benim aldığım on iki X, on iki Pro Max'e tam giriyor. Bilginiz olsun bu on numara için. Çünkü bazıları olmuyor. Ee, onun haricinde hadi gelin ihtiyacımız olan malzemeleri tek tek sayın. Şimdi e, koton bir ipe ihtiyacımız var. Onun haricinde koton, yine koton ipleri kullandım. Biri sarı, biri beyaz ve sırt içinde yeşil. Bunu gözler için yapacağım ama isterseniz e, beyaz iç kısmı için de yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihiniz. Benim elimde sarı o an yoktu. Ondan dolayı beyazla yaptım. Şimdi e, küçük bir e, telefon kullanan biri istediği için benden sekiz milimlik bir e, klips kullanacağım. Şöyle göstereyim. Onun haricinde e, bu klipsler için şöyle bir zincir. Bu e, yaklaşık bir metre e, zincir yeterli oluyor. Hemen şu bakın ağzına takmak için şurada yanda e, yerleri var. Buralara takıyorsunuz. Bunlar için yanlara takılan e, kancalar var. bir lira gibi bir ücrete satılıyor bildiğim kadarıyla. Şu an elimde mevcut değil. E, Bijuteriden gidip alacağım. Aldığım zaman da videonun ilerleyen kısımlarında gösteririm size zaten. Bilginiz olsun. Bu bir metrelik bir zincir. Ha, ama isterseniz e, daha önce bakın dokuz lira fiyata böyle bir şey aldım. Ama e, klipsler gümüş rengi olduğu için altın rengi uyum sağlamaz diye düşündüm. Hemen şuraya şöyle takıyoruz klipsleri, bilginiz olsun. Şu şekilde taktığımızda direkt zaten giriyor. Aynı şekilde ucunda da var. Bunun boyutu yaklaşık bir metre. Tekrar edeyim. Ee, bir de bu tarafa takıyoruz ve bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. Ee, zinciri anlattıktan sonra zaten da göstereyim. dört buçuk milimlik bir tığ ihtiyacımız var. Ee, yer belirteci lazım. İsterseniz çengel iğne kullanın, isterseniz bu şekilde yer belirteci kullanın, isterseniz küpe kullanın, fark etmiyor ama yerinizi belirtecek bir şey olsun ki ileride sayıları yaparken karıştırmayın. Bu dediğim gibi e, yaklaşık sekiz milimlik bir klips.
Makasa ihtiyacımız var. Onun haricinde iki buçuk milimlik, iki buçuk ya da bir iki milimlik olması lazım göz e, kurbağamız için. Şöyle bir şey var. Ben bunu çift iple yapacağım. dört buçuk milimle biraz sıkı olacak. Evet ama e, şöyle bir şey var. Tekli iple yaptığımda şu sırt kısmı var ya arkadaşlar, toplam uzunluğu yani sırtın, şöyle söyleyeyim. Bu sırtı e, yaklaşık yirmi yirmi bir santime tekamül ediyor. Ama bunu tek iple ördüğünüzde maalesef ki bu on milim oluyor. Bir cüzdan boyutunda oluyor. Siz bir cüzdan boyutunda yapmak istiyorsanız tek iple yapın. Ama bir yirmi santime yakın büyüklükte istiyorsanız da çift kat iple yapabilirsiniz. Kotun iplerde daha kalın ip bulamadığım için çift kat iple yapmayı tercih ettim. Şimdi bunu zaten sırta yapacağım. Bunu göğüs kısmına ve bu da gözlerimiz için. Ama istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde fark etmiyor. Şimdi gelin gelelim ki bir de yapılışını anlatmaya. Yapılışı için ilk baş Pinterest'ten bu şablonu buldum. Bu şablonun yapılışı tamamıyla burada anlatıyor. Ben size yine de göstereyim. Bakın burada otuz iki diyor. İlk on altı ile başlıyoruz. Zincir çekip etrafını çevirip otuz iki yapıp ardından altı artı arttırıyoruz. Şurada çarpı V var ya, V'nin içinde çarpılar var bakın şurada. Bunların hepsi arttırma anlamına geliyor. V'nin içindeki çarpılar. Onun dışındakilerin hepsi de zaten sık iğne oluyor. Onun haricinde de şu T olanlar da trabzan anlamına geliyor. İsterseniz bunu nereden aldığımın linkini ekleyeceğim videonun altına. Oradan alıp çıktı yapabilirsiniz. Ama onun haricinde bir de şöyle bir şey var. Ben bunları tek tek yapılışını saydım ve yazdım. Şöyle göstereyim. Yani burada ilk kaçtan başlamam gerekiyor? Çünkü bu benim gözümü çok yordu. Çarpı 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 karıştırıyordum. Ondan dolayı bu şekilde bir şablonu e, hepsinin zincirlerini tek tek yazdım ve oluşturdum. Şimdi en başında size şunu söyleyeceğim. Şurada on beş zincir çekiyoruz. Ardından bir tane fazla zincir çekiyoruz ve bir geriye batabilmek için on altıncı zinciri, bilginiz olsun. on altıyı otuz ikiye çıkartıyoruz. otuz ikiden sonra burada arkadaşlar, yani otuz iki demek her bir e, zincirin içerisine çift batacağız anlamına geliyor. Ardından burada ikiler var ya, ikilerin hepsi yani e, bir e, odanın içine iki kere batmamız anlamına geliyor. Onun haricinde on üç, iki falan, on üç, bir, dört, beş, altı ne yazarsa yazsın. Onların hepsine e, tekli sık iğne yapacağız. Yalnız buradaki iki olanlar çift anlamına geliyor. Çift yani aynı odacığa iki tane sık iğne yapmamız anlamına geliyor. Ha, eğer trabzan yapacaksak da yedinci sırada başlıyoruz. Zaten hepsinin üzerine gördüğünüz gibi T T koydum.
Bilginiz olsun. Yalnız şöyle bir şey var. bir ile on iki arası bu ölçü sırt ve arka için e, yapılış birebir aynı. Hiçbir şey fark etmiyor. Tek farkı bir ile on ikiye, birden on ikiye kadar ördüğümüz zaman bu bizim şöyle göstereyim, e, göbek kısmımız oluyor. bir ile on iki. Bizim karın kısmımız yani. E, bu stomach, yani bu karın kısmı oluyor bu. birden on ikiye kadar. on ikiden sonra şöyle yapıyoruz. Bu on ikinin toplamı doksan iki e, zincir oluyor. Yani doksan iki oda. doksan ikiden sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. doksan ikiden sonra toplam bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra daha örüyoruz etrafını sara sara. Böyle şöyle göstereyim. Çanak gibi, bakın burası böyle içine girsin. Böyle çanak gibi bir şey olacak. Böyle yukarıya doğru çıkıyor. Bu beş sırada da tüm etrafına sadece tekli sık iğne yapıyoruz. Het, tümün etrafında sık iğne yapıyoruz. Sadece tekli. Bu kadar. Geri kalanında da bir ile on iki karın, yani birden de on yedi arası şöyle bir şey oluyor. Sırt oluyor. on yediye kadar ördüğümüzde bu kadar basit. Zaten yapılışına geçtiğimde de tüm detayları size aktarmış olacağım. Ee, yapılışı bu kadar. Dediğim gibi bunu da isterseniz ekleyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Bu göz için, e, pardon, bu gözün yeşil olan kısmı, burası beyaz olan kısmı, bu eller ve bu da ayaklar. İster tekli iple, koton iple e, küçük bir formda yapabilirsiniz. Eğer büyük bir form istiyorsanız da çift kat ip kullanın. Ha, ama bunu beş numarayla yaparsanız yaklaşık otuz santime yakın bir e, çanta elde edersiniz. otuz ya da otuza yakın, işte yirmi sekiz falan da olabilir. yirmi sekiz ile otuz arasında santimlerde oluyor. İnsan, kişinin ördüğü el örgüsüne bağlı olarak beş numara tığla. Düşünün, arttırdıkça daha da büyür. Ben o yüzden dört buçuk ördüğümde tam yirmi bir yirmi bir buçuk santim sırt kısmı tekamül etmiş oluyor. Bilginiz olsun. Sert olduğunda da çanta daha güzel duruyor. Hadi gelin artık yapım aşamasına geçelim. Ee, bunları bu arada çok detaylı anlatacağım. Tek farkı şu olacak. Sırtı e, yeşil iple başlayacağım. Yeşil iple bitireceğim. Yeşil ipte birden on yedinci, on ikinci kısma gelene kadar zaten sırt e, karın olduğunu göstereceğim. Ama yine aynı ölçüleri kullanarak birden de e, on yediden birden on yediye kadar da e, sırt kısmıyla devam edeceğiz. Yani on ikiden sonraki kısmı arttırdığımda bu bizim sırt kısmımız olacak. Sadece yeşil iple göstereceğim. Çünkü aynı şeyi örüyoruz. Aynı ölçüleri kullanıyoruz. Ondan dolayı da part iki, part üç diye yaparak da çok çok abartmayayım dedim. Ama bunları gözleri ayrı yapacağım. Sırtı yapacağım. E, part iki olarak.
Bu anlatımı part bir yaparım. Daha sonra sırtı yaparım part iki. Daha sonra da gözleri ve ayakları yaparım part üç ve en sonunda dikim işlemini anlatır ve gözleri takmasını gösterir. Ondan sonra da bitiririz arkadaşlar. Tüm detayıyla anlatmak istiyorum. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız varsa da e, karıştırmasın, tam detaylı iz-, izlesin diye. Hadi bakalım yapımına geçelim. Part ikide görüşelim.